Arkadaşlar herkese merhaba. on yedi Aralık iki bin yirmi dört Antalya birinci Altılı Ganyan için tahminlerimizi bulunacağız. Bugün Antalya'da iki tane altılı ganyan var. İlk başta biz birinci altılı ganyan yorumumuza başlayalım. Burada size iki tane tek önereceğim. Hatta tekle başlayıp tekle bitireceğiz. Kocakaya ile başlayıp Kocakaya ile bitireceğiz. Bence günün ilk ayağında ve ilk koşusunda beş numaralı Lion Light'na Gökhan Kocakaya ile kazanacaktır diye düşünüyorum. Yarın A G F'de de nasıl olur, nasıl çıkar bilmiyorum ama ben kuponuma tek atıp gelmesini bekleyeceğim. Gelince de rahat bir altılı ganyanımı rahat rahat izleyeceğim. Günün ikinci ayağında aslında Katarina'nın kazanmasını bekliyorum. Eğer olur da kazanamazsa burada sırasıyla bir, dört, beş ve yedi numaralı atlardan Katarina'nın eksik koşması halinde herhangi üçünün birini kazanacağını düşünüyorum. Yani siz de tuttuğunuz atları sekleyebilirsiniz ya da Katarina'ya güveniyorsanız ilk iki ayağa tek atıp geçebilirsiniz. Günün üçüncü ayağında muhtemelen bir numaralı Dragon, Golden Dragon yüksek A G F ile çıkacaktır. Ama ben verdiği doksan gün aradan sonra tam olarak güvenemedim. O yüzden buraya bir numara Golden Dragon, üç numara Megala ve dört numara Oğlum Salih yazarak rahat rahat son aya kadar gelmeyi düşünüyorum. Kuponumuza zaten baktığımızda ilk ayağımız tek, ikinci ayağımızda dört, dört tane at yazdık. Burada üç tane at yazdık. Son ayağımız tek olduğu için ben burada hiçbir değerlendirme yapmak istemedim. Hani neye göre nasıl bir değerlendirme yapacağız? Maiden dişi favori de gelebilir. Sonuncu at da gelebilir. İkinci at da gelebilir. Yedinci at da gelebilir. O yüzden ben hiç ayrım yapmadan nasıl olsa iki tane cazip tekimiz var dediğimiz için hiç düşünmeden ben buraya kadar rahat izlemek istiyorum. Burada da sürpriz patlamasını beklediğim için zaten ilk dört ayağımızı rahat geçtik. Son ayağımızda tek olduğu için ben buraya ayrımsız hepsi yazacağım. Ne gelirse bekleyeceğim. Eğer istedi, istemediğiniz atlar varsa hani kim gelmez derseniz hani sekizin gelme ihtimali çok düşük. Ondan sonra dokuz numara, on iki numaranın gelme şansı çok az. İşte iki numaranın gelme şansı çok az. Hani bunları çıkartabilirsiniz, eleyebilirsiniz. Ama ben rahat bir yarış izlemek istediğim için zaten şu ana kadarki kupon değeri de zaten yetmiş iki lira olduğu için hepsi yazıp geçtim.
Günün beşinci ayağında ben bir numaralı Saad'ın Soyu'nun Nevzat Avcı'yla ikide iki yapmış, devam eden bir formu var. İkisi çok iyi anlaştığını düşünüyorum. Ama yine de zaten son ayağa tek atacağım için birinci altılı ganyanda yanına üç at daha yazdım. Ama belki ikinci altılı ganyanda tek atabilirim. Tek atmasam da iki atla geçmeyi düşünüyorum. Bunlar bir numaranın yanına iki numara Arçuray, beş numara Kolantay ve ekürleri yazarak hani burayı da kapattığımı düşünüyorum. Ben altılı ganyanda ilk atımız gelirse ilk ayakta beş numara, son ayağa kadar rahat bir yarış izlemek istediğim için kendimce kapattığımı düşünüyorum. Şu an kupon bedeli iki yüz seksen sekiz lira ve son ayakta da ben dört numaralı Altıntepe'nin rahat bir yarış yapacağını düşündüğüm için kolaylıkla kazanmasını bekliyorum. Zaten son yarışında çok kolay kazanmıştı yine Gökhan Kocakaya ile. Gökhan Kocakaya üçte iki yapmış bu hatta. Hani muhtemelen yine kazanacaktır. Zaten kazanmazsa da altılı ganyan büyük paraya gider. A G F'nin yarın ne olacağını bilmiyorum ama bence yüksek bir favori olacaktır. Bizim altılımız bu şekilde. Şu an iki tekimiz var. İki tane daha tek atabiliriz istesek. Katerina ile Saad'ın soyunu. Saad'ın soyunu sadece Arçura'yla da yıkabiliriz. Ama ben beş numarayı da ekledim. Ekürleri de ekledim. Bakacağız bir duruma. Ben bu şekilde tutturacağımıza inanıyorum. Hepinize bol şans.